Millet İttifakı'nın adayı olarak Kemal Kılıçdaroğlu belirlendi. Ne düşünüyorsunuz?
Bizde yok. Ben savcıyım.
Cumhurbaşkanı adayı olarak Kemal Kılıçdaroğlu belirlendi. Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
İyi oldu diye düşünüyorum. Kazanır.
Ne oldu?
İyi oldu, çok iyi oldu. Çok memnun oldum. Akşam izledim. O kadar memnun oldum anlatamam.
Peki sizce kazanır mı seçimi?
Niye kazanmaması için bir neden yok ki? Kazanacak. Çünkü karşıda rakipleri yok. Rakibi yerle bir olmuş. Enkazın altında kalmış. Niye kazanmasın? Sebep ne? Yani mühim olan o icraatı yapacak adam tek başına Kılıçdaroğlu. Yüreğim gibi inanıyorum o adama. İnşallah da başarılı olurlar. Yüzümüzü de kara çıkarmazlar. Allah'tan dileğimiz de o. Yoksa İmamoğlu da Türkiye sevmiş o adamı. Havada karada götürürdü ama bilmeyin bunlardan uğraşabilir miydi, uğraşamaz mıydı bilmiyorum.
Ama Kılıçdaroğlu uğraşır mı diyorsun?
Uğraşır.
Yani ben doğru buluyorum şahsen. Yani Erdoğan'ın kaybedeceğini düşünüyorum. Yani Kemal Kılıçdaroğlu'nu desteklediğimden değil, destekliyorum veya desteklemiyorum diye bir şey söylemek istemiyorum ama artık gitmeleri gerektiğini düşünüyorum. Yani bence Türkiye'de ne kadar parti olursa olsun bir iktidar partisi bir de ana muhalefet partisi olduğu için bence ana muhalefet partisinin gelmesi daha doğru diye düşünüyorum. Recep Tayyip Erdoğan'ın bıraktığı bir enkaz olduğunu düşünüyorum.
Devam eder mi?
Bir kere o enkazın düzelmesi de uzun bir zaman alacak. Zor bir süreç bizi bekliyor diye düşünüyorum. Ama düzeleceğine inanıyorum.
Vereceğim tabii. Fakat bakın şöyle düşünün, lütfen şöyle düşünün. Ya ben solcuyum, tamam evet sola oy vereceğim. Evet doğru evet ama bir de şunu düşünsenize. Sağcısınız. Sağda oy verecek yer yok.
Cumhur İttifakı?
Cumhur İttifakı'na verdiğiniz zaman zaten Tayyip'e vermiş oluyorsunuz.
Yani şimdi orada işte bugün Türkiye'de sağcı olarak, en sağcı olarak bilinen MHP de o ittifakın içinde ya.
Solcu değil. Ama güzel söylüyorsunuz. Sağa verdiğiniz zaman direkt oy şeye gidiyor. Ya düşünsenize, sağcısınız. Sağ kesime oy vermek istiyorsunuz. Ama sağ kesimde oy yok. Kimse yok ki.
Şimdi siz bir solcu olarak sağcıların derdine mi düştünüz?
Evet.
Millet İttifakı'nın adayı olarak belirlendi. Ne düşünüyorsunuz? İyi mi oldu? Kazanır mı?
Zaman gösterecek
Siz oy kime vereceksiniz?
kimseye.
Neden?
Çünkü onlar kendileri idare edemiyorlar ki de bizi idare edecekler.
Bana göre <clears throat> yani kazanmasını ümit ediyorum tabii ki de.
Kazanır mı, kazanmaz mı?
Yani orası muallaktı çünkü sonuçta 20 senelik bir iktidar var. Tabanlaşmış bir kitlesi var. O kitleyi aşabilirsek zaten her türlü kazanırız.
Yani ben onu düşünmüyordum. Muharrem İnce'yi düşünüyordum. Daha çok Mansur Yavaş veya Muharrem İnce. O yüzden Kemal Kılıçdaroğlu hakkında bir şey diyemeyeceğim.
Oy verir misiniz yine de?
Yok.
Muharrem İnce olsaydı verirdim. Mansur Yavaş olsaydı verirdim ama vereceğimi düşünmüyorum.
Kime vereceksiniz?
Muharrem İnce'ye.
Peki ikinci bir turda Kılıçdaroğlu ve Erdoğan kaldı. O durumda kime verirsiniz?
Kılıçdaroğlu'na. Yok, Erdoğan'a.
Yapacaksınız.
Aa. Hiçbir genç ona vereceğini sanmıyorum zaten Erdoğan'a hiçbir şekilde.
Hı hı. Peki Kılıçdaroğlu'nda memnun olmadığınız şey nedir?
Yani hiçbir sözünü yerine getirmedi.
Efendim, Millet İttifakı'nın adayı olarak Kemal Kılıçdaroğlu belirlendi. Ne düşünüyorsunuz?
İyi oldu diyorum.
Siz oyunuzu vereceksiniz mi?
İnşallah. Sağ kalırsa.
Kazanma ihtimali nedir? Onu da soralım.
Valla bu işler hiç belli olmuyor.
Kılıçdaroğlu kazanır mı sizce?
Büyük olasılıkla evet olabilir. Ya şey kazanır diyorsunuz yani oyların üstünde yatarsak belki kazanır. Oyların üstünde yatmamız lazım. Çuvalların üstünde yatacağız böyle. O zaman kazanır yani.
Siz kime oy vereceksiniz peki?
<laughs> Ha dedim ya CHP'den daha sert olana vereceğim.
Kim?
He?
Ben anlamadım tam.
Ya <laughs> İşçi Partisi'ne vereceğim.
Ha, Türkiye İşçi Partisi'ne vereceksiniz.
Evet.
Peki Erdoğan ve Kılıçdaroğlu kalırsa?
Erdoğan kalırsa kime vereceğiz? Ya şimdi onu bilmek lazım. Onun durum nasıl olacak onu bilmiyorum yani. Nasıl bir durum olacak?
Yani iki kişi kalmış olacak durumu diyelim ki.
Ya işte mecbur kalırsak Kılıçdaroğlu'na vereceğiz tabii ki.
Olmasın diyenlerden miydiniz?
Kılıçdaroğlu mu?
Aha.
Bence Ekrem İmamoğlu olmalıydı.
Hı hı.
Ekrem İmamoğlu gerçekten çünkü İstanbul Belediyesi'nde güzel değişiklikler yaptı. Onu desteklerdim ama şu an aday olarak gözümde Muharrem İnce var. Muharrem İnce'ye oyumu vereceğim.
Peki ikinci turda Kılıçdaroğlu ve Erdoğan kalsa oyunuz kime olur?
Erdoğan'a vermem. Mümkün değil.
O zaman Kılıçdaroğlu.
Aynen Kılıçdaroğlu'na veririm. Mecbur.
Peki.
Erdoğan ne yapıyor ki? Yani şimdi ben hapise girebilirim. <laughs> Konuşmak da yasak. Konuşma yasağı falan var ya. Medyada bir şey paylaşıyorsun. Hemen hapistesin, Silivri'desin.
Hı hı.
Abi düşünce özgürlüğü diye bir şey yok. Ülke laik ama laikle yönetilmiyor. Şu an din acayip şekilde kullanılıyor bence. Adam Kur'an-ı Kerim'i gösteriyor ama adamda din yok.
Peki Kılıçdaroğlu diyelim ki geldi. Olacak mı aynı şeyler? Konuşabilecek misiniz?
Ya eminim onlar biraz daha hassas davranır bu konuda. Öyle düşünüyorum. Bilmiyorum, daha fazla konuşursam muhtemelen cezaevinde gözümü açıyor olurum. Söylenecek çok söz var ama söylemeye cesaret yok. Çünkü çok saçma bir toplumdayız.
Bence berbat bir şey.
Kılıçdaroğlu'nun aday olması.
Evet. Ya ben de altılı masayı desteklemeyi düşünüyordum ama Mansur olursa ya da hani bir ihtimal Ekrem İmamoğlu olursa diye düşünüyordum.
Hı hı.
Hani bu saatten sonra bilmiyorum açıkçası. <laughs>
Daha önce kime oy veriyordunuz önceki seçimlerde?
Ya önceki seçimlerde ya yine ben pek taraf tutan bir hani takım tutar gibi bir partiye şey yapayım kafasında bir insan değilim. Hani Altılı Masa'nın yaptığı şeyler, istediği şeyler, o belge, yayınladıkları belge benim hoşuma giden çok, hoşuma gitmeyen çok fazla madde var.
Mesela?
Yani ne bileyim işte bu anayasayı değiştirme, 2021 anayasasına falan filan döndürme. Ya devletin anayasasına direkt Türklüğü falan 2024'te geldi o. Şey 2024 diyorum. 1994'te geldi. Şey 24'te geldi. Yani 1921 anayasası çok kötü. 1924 olsaydı desteklerdim Kılıçdaroğlu'nu ama şu an desteklemeyi pek düşünmüyorum. Muharrem İnce'ye vermeyi düşünüyordum.
İkinci tur oldu, Erdoğan ve Kılıçdaroğlu kaldı. Kim olur?
Onu biraz zaman gösterecek gibi duruyor. Çünkü yani Erdoğan tarafını destekler bir insan değilim. Çünkü ekonominin hali belli, halimiz belli. Kim milletin adına daha çok ses çıkarıyorsa onu desteklemeyi planlıyorum. O yüzden zaten Mansur'u istiyorduk. Bu Kılıçdaroğlu'nun koltuk sevdası neden onu bilmiyorum. Bu konuştuklarım da batacak birilerine belki, bilmiyorum ama Muharrem İnce'yi de pek fazla sevmem ama Kılıçdaroğlu'ndan daha çok oy potansiyeli var diye düşünüyorum açıkçası. Ben şu an Ümit Özdağ eğer mantıklı bir aday çıkarırsa, bilinen bir isim çıkarırsa onun adayına veririm ilk tur. İkinci turda da Kılıçdaroğlu Erdoğan kalırsa da bilmiyorum ama belki oy kullanmayabilirim yani ikinci turda ikisi kalırsa. Çünkü ikisine de oy vermek gönlümden gelmiyor.
Destekliyorum. Ya aslında şöyle, <laughs> kötünün iyisi bağlamında destekliyorum.
Hı hı.
Mevcut hükümetin gitmesi yeterli. Kazanacağını da düşünüyorum. Yani Meral Akşener'in ilk etapta yaptığı şeye tepki gösterdik ama sonuç olarak iyi bir şey oldu. Çünkü oranlar arttı Kemal Kılıçdaroğlu'na dair.
Hı hı.
Biz de biraz ümitlendik açıkçası <laughs> gidecekleri adına. Bir şeyler güzel olabilir diye umuyorum ya.
Seçkinlerin programını uygulayan partiler. İktidarıyla, muhalefetiyle.
Yani hiç iyi bir şey olmaz mı?
Birbirlerinden farkları yok.
Aynı şekilde devam eder diyorsun.
Maalesef. Bunu gözlemliyorum.
Anladım. Hı hı. Ve Kılıçdaroğlu'nun alma ihtimali nedir sizce?
Bilemiyorum, etki tepki meselesi ama bu yani çok fazla bir şey değiştirmeyecek. Yani küresel politikaları her ikisi de taahhüt ediyor. İktidarda muhalefet partileri de.
Adaylığı ile ilgili ne düşünüyorsunuz?
Vallahi biz
Yani iyi mi oldu, kötü mü oldu, kazanır mı, destekliyor muydunuz?
yani kazanır mı kazanamaz mı onu bilmiyorum. Şahsi olarak Tayyip Erdoğan varken muhtemelen kazanamaz gibi düşünüyorum. Ama Kılıçdaroğlu veya X bir kişinin aday olup olmaması falan çok önemli. Yani siyasetin temel ilkeleri devam ettiği sürece o veya bir başkası sorun devam edecek yani. Öyle görünüyor.
Peki siz kendiniz kimi destekleyeceksiniz?
Valla ben bu zamana kadar henüz daha oy vermedim. Öyle söyleyeyim. <laughs> Bu saatten sonra da vermeyi düşünmüyorum. Dediğim gibi ya Türkiye'de bence siyasilerden ziyade halkta sıkıntı var.
Halk düzelmediği sürece de bizim attığımız oyların bence çok bir önemi yok.
Halkta ne var?
Şöyle söyleyeyim, biz genelde tepedeki siyasileri görüyoruz. İşte onlar liyakatsiz diyoruz, onlar işte hırsız diyoruz, onlar şöyle diyoruz. Fakat mesela şurada bir trafik olsa, sıra olsa kimse ya ben sıramı bekleyeyim de sıra bana gelince geçeyim demez. Herkes öne girmeye çalışır. En ufak bir şey olsa herkes telefona sarılır, bir tanıdık bulmaya çalışır. Halkın genel yapısı bu olunca otomatikman siyasete yansıması da böyle oluyor. Dolayısıyla çok bir şeyin değişeceğini düşünmüyorum. Kılıçdaroğlu'nun aday olması, AK Parti'nin yeniden seçilmesi, seçilmemesi, köklü bir değişiklik lazım. O da herhalde eğitimden geçiyor gibi düşünüyorum. Belki kısa süreli bir şey olabilir. Evet, belki bir rahatlama olabilir çünkü 20 yıllık bir iktidar var ve onların sıkıntılı bir durumu var. Yarattıkları bir enkaz var. Muhakkak ki bir değişim kısa bir süre bir şey getirebilir, bir rahatlama getirebilir ama dediğim gibi daha genel bakmak lazım. Yani Türkiye 100 yıllık bir devlet. Ben düşünüyorum 60'lı yıllarda da ekonomi çok kötüydü. 70'lerde de 80'ler 90'larda da kötüydü. Yine kötü. Yani dolayısıyla kısa süreli şeylere düşünüp onlarla hareket etmek, düzelir demek falan öyle beklentiye girmek en azından yanlış olur diye düşünüyorum. Evet, kısa süreli bir belki iyi bir şey olabilir ama uzun vadede yine değişen bir şey olacağını düşünmüyorum yani.
Seçim olsa oyunuz hangi ittifak olacak?
AK Parti.
Peki Millet İttifakı'nın adayı da Kemal Kılıçdaroğlu olarak belirlendi. Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Erdoğan'ın karşısına güçlü bir rakip midir? Alır mı?
Sana söyleyeyim %60'a %40.
Kim alır? %60 Tayyip alır.
Tayyip. AK Parti.
Peki Kılıçdaroğlu dışında başka bir aday olsaydı bu tablo değişir miydi?
Değişmez.
Erdoğan alacağı için diyorsunuz.
Alacak.
Peki neden alır Erdoğan?
Görüyoruz Türkiye'mizi muhalefet Kılıçdaroğlu bugün AK Parti'ye muhalefet olacak bir parti değil. Hiçbiri değil. Şu anda AK Parti'ye muhalefet olacak hiçbir rakip tanımıyorum.
Siz neden peki AK Parti'yi destekliyorsunuz?
Yapılanları görüyorum. Ben 9 sene yetim yurdunda kaldım. 83'te ben Samsunluyum. Sel felaketine uğradım. Devlet hiçbir yardım etmedi. Şu anda devlet aslanlar gibi yardım ediyor. Van'ı bugün şehir yaptı.
Kaç kişi öldü 83'te Samsun'da?
Ölü yok da yani 4-5 köy gitti.
Peki bu Kastamonu muydu? Orada insanlar öldü.
Evet. Devlet her türlü desteğine çıktı. Ölebilir. Allah'ın bu bir felaketidir.
Hı hı.
Ölebilir yani o normaldir ama devletin önemli olan sahip çıkması. Çıkıyor mu devlet?
Devlet öncesinde dere yatağını yapılaşmaya izin vermeseydi zaten sonrasına yetişmeye gerek kalmayacaktı.
Devlet dere yatağına izin vermiyor. Bunlar zamanında biliyorsun seçim zamanında bunlar 90'larda yapılan yerler. Samsun'da da oldu, hatırlıyor musunuz? 20 sene önce.
Kastamonu'da yıkılan o 3 tane bina 4-5 yıllık binalardı.
Tamam, olabilir yani devlet her şeyi takip edecek diye bir şey değil.